Allah hacınızı kabul etsin Mehmet Bey.
Amin, amin. İnşallah.
Mehmet Bey, duanızı her zaman bekleriz. Hacının duası makbul olurmuş. Hele sen dur, çocuklar açar. Abdurrahman, halanızı yormayın oğlum. Hacıya iş yaptırılmaz.
Olsun canım, ben açardım. İnsanımızda yanlış bir düşünce var. Hacdan gelen dünya işlerinden el etek çekmelidir diye. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cemil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah hacınızı mübarek etsin. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Allah herkese nasip etsin.
Allah kabul etsin.
Sağ olun. Hadi çocuklar, misafirlerimize hurma ve zemzem suyu ikram edelim. Hadi.
Rıza hocam bizim mahalle camisinin imamı. Cemil Bey de mahallemizdeki okulda öğretmen.
Memnun oldum.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Allah herkese nasip etsin.
Evet Mehmet Bey, anlatın bakalım bize haccı nasıldı?
Estağfurullah hocam, siz varken.
Siz hac yolculuğunuzu anlatırken ben de haccın hikmetlerinden bahsedeyim. Biliyorsunuz, hac Kurban Bayramı ile beraber yapılır. Tüm İslam aleminin gözü Kurban Bayramı'nda, Mekke'de, hacdaki Müslümanların üzerinde olur. Hac, Allah'ı anma günleri olduğu kadar İslam'ın evrenselliğini, birlik ve beraberliğini, ırk, renk, dil ve kültür ayrımı yapmadan müminlerin kardeşliğini gözler önüne seren bir ibadettir. Hac, zengin, sağlıklı ve akıl baliğ olan her Müslümana farzdır.
Geciktirmeden gitmek en güzelidir. Yani illa ihtiyarlığı beklememek lazım.
Hocam, ihtiyarlık da zor olur. Biz de bunu düşünerek bir an önce gidelim dedik. İlk önce tüm borçlarımızı ödedik. Gidip ihram aldım. Akraba ve dostları ziyaret edip helalleştikten sonra haccımızı yapmak üzere mübarek topraklara, Suudi Arabistan'a, Mekke ve Medine'ye doğru yola çıktık. Hac ya da umre yapmak amacıyla Mekke'ye girmeden önce Mekke'nin etrafında mikat sınırları dediğimiz noktalardan birinde ihram dediğimiz bir elbise giydik. Erkeklerin giydiği ihram iki parçadan oluşur ve biri vücudun belden aşağısını, diğeri ise baş hariç vücudun belden yukarısını örter. Kadınlar ihram için özel bir kıyafete bürünmezler. Normal elbiseleri, başörtüsü ve ayakkabısıyla ihrama girerler.
İşte ihrama bürünen hacı adayları bize bu halleriyle şunu söylerler. Burası herkesin Allah önünde eşit olduğu bir yerdir. Böylece ihram Allah nezdinde mal, mülk, zenginlik ve makamın önemli olmadığı, bütün Müslümanların bu kutsal iklimde eşit ve kardeş olduğunu ifade eder. İhramlıyken saç sakal tıraş etmek, tırnak kesmek, bitkileri koparmak, böcekleri bile öldürmek günahtır. Bundan sonra Mekke'ye ulaşana kadar telbiye okunur.
Telbiyenin anlamı ne hocam?
Telbiye, yani lebbeyk sözlükte emret, buyur anlamlarına gelir. Anlamı buyur Allah'ım, buyur. Davetini duydum, sana yöneldim. Senin eşin ve benzerin yok Allah'ım. Emrine uydum, kapına geldim. Hamd sanadır, nimet senin, mülk senindir. Senin eşin ve benzerin yok Allah'ım.
Kabe'nin etrafında tavaf yaparken de telbiye okunur. Tavafta Hacerül Esved'in hizasından başlayarak Kabe'nin etrafında 7 kere dönülür.
Hocam, tavafın anlamı ile ilgili bir şey okumuştum bir kitapta. Evrende maddenin en küçük parçası olan atomdan en büyük galaksilere varıncaya kadar her şey tavaf halindedir diyordu. İşte müminler de evrendeki bu düzene ve ahenge uyarak akıp giderler. Tıpkı gezegenlerin yörüngesinde döndüğü gibi. Her biri bir yörüngede yüzerler.
Evet, dediğiniz gibi Cemil Bey, herkes bir düzen içerisinde akıp gidiyordu tavafta.
Tavaftan sonra Safa ile Merve arasında 7 kez koşarak say yaptık. Say, yürümek ve koşmak anlamına gelen bir kelime. Daha sonra Arife günü güneşin doğmasından önce Arafat Dağı'na gidip orada haccın farzlarından olan vakfeyi yaptık.
Peygamberimiz Aleyhisselam da hac Arafat'tır buyurmuştur. Arafat'ın başka bir boyutu da ölümü, dirilişi ve ahireti hatırlatmasıdır. Müslümanlar hacda adeta ölüm ötesi hayatın bir provasını gerçekleştirirler. Bu ruh ile Allah'ın huzuruna çıkarlar. Arife günü güneş battıktan sonra Müzdelife'ye gidilir. Burada ertesi gün yapılacak olan şeytan taşlama işi için küçük taşlar toplanır. Ve bayram.
Evet, Kurban Bayramı'nın birinci günü Mina'da şeytan taşlayıp kurbanlarımızı kestik.
Mehmet amca, şeytanı gördün mü orada?
Evladım, orada şeytan filan yok.
Peki neyi taşladınız orada diye sorarsan, taşlama şeytana karşı girilen bir mücadeleyi sembolize eder. Atılan her bir taş, sınırsız hırsa ve çekememezlik gibi bütün kötü huy ve alışkanlıklara karşı fırlatılır. Kendisindeki cehaleti ve kötülüğü şeytana attığı taşla beraber atmak anlamındadır. Ardından hacı adayları kurbanlarını kestirir. Kurbandan sonra hacılar ihramdan da çıkmış olur.
Evet, ihramdan çıktıktan sonra Mekke'ye dönüldü. Yetişenler aynı gün ziyaret tavafı yaptı. Sonra da Mina'ya dönüp şeytan taşlama işi tamamlandı.
Artık bundan sonra hacda farz olan veda tavafı yapılır. Böylece hac ibadeti tamamlanmış olur.
Mehmet amca, Kabe'nin içinde ne var?
Zeynep kızım, Kabe'nin içinde herhangi bir şey yok. Kabe, Hazreti İbrahim peygamberden beri inananlarca kutsal sayılan bir mekandır.
Teşekkür ederim Mehmet amca. Ben hep merak ederdim de.
Sonra Medine'ye gittiniz herhalde Mehmet Bey.
Evet Cemil Bey, Medine'ye gittik. Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret etmeye.
Peygamberimiz kim hac yapar da ölümümden sonra kabrimi ziyaret ederse beni hayatımda ziyaret etmiş gibi olur buyurmuştur.
O ziyaretten sonra da haccımızı tamamlamış olduk.
Allah razı olsun Mehmet Bey. Rıza Hocam, sayenizde hacca gitmiş gibi olduk.
Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kim Allah için hac edip de günah işlemezse annesinden doğduğu gün gibi günahlarından arınmış olarak döner.